İlke T V ekranlarından herkese merhabalar. Okulların açılmasına sayılı günler kaldı. Öğrenciler heyecanlı, velilerse masraflar konusunda tedirgin. Bu hafta yurttaşlarla okul alışverişini konuşuyoruz. Yaptınız mı okul alışverişleri?
Abla.
Neler aldınız?
Ya biz dershaneye de gidiyoruz.
Çanta.
Bir sürü kaynak falan aldık.
Kitap falan aldık, çanta aldık.
Kalem
Kalem kutu falan öyle aldık.
Hiç eksik bir şey kaldı mı ihtiyaçlar arasında?
Yani kalem eksiğim var azıcık, onları da alırım yakın zamanda.
Kaçıncı sınıfsınız?
sekiz L G S var.
Sınava gireceksiniz.
Aynen abla.
Evet.
Peki e, bu e, alışverişle ilgili aileden, anne babadan duydunuz mu? Ne kadar tuttu bu masraflar, siz biliyor musunuz?
Yani sadece kitap kaynakları beş bin lira tuttu. Kitap aldık. Onların hepsi beş yüz, beş bin lira tuttu pardon.
Evet.
Hı hı.
Sizlerin ne kadar tuttu?
Bizim de beş bin lira tuttu.
Evet, zaten aynı dershaneye gidiyoruz, ortak tuttu.
Yani aynı kurstayız.
Arkadaşsınız.
Evet.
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 Peki şimdi bu yıl sınava hazırlanacaksınız. Nasıl olacak? Ee, kaygı var mı? Nasıl?
Yani şu an daha var. Çok kaygı yok ama hani düzenli çalışırsak olur bence. Çok böyle sıkmaya gerek yok yani. Seneyi de mahvetmeye gerek yok.
Bir tık heyecan var yani. Böyle büyük bir sınava gireceğimiz için bir tık heyecan var.
Peki okulu seviyor musunuz? Okulla aranız nasıl?
İyi abla.
Ne, okul? Okulu seviyoruz. Arkadaşlarımız falan var. Genel olarak seviyoruz. Dersler de güzel böyle.
O zaman size başarılar diliyoruz.
Okul alışverişi yaptınız mı?
Aha.
Evet, yaptık.
Yapmışlar. Anne.
Neler neler aldınız?
Neler aldınız kızım?
Ee, çanta, kalem, gerekli iş- ihtiyaçları aldık.
Anneyle mi gittik?
Evet.
Kaçıncı sınıf acaba?
Altıya geçtim.
Peki aldıklarınız ne kadar tuttu? Hiç fiyatlarını gördün mü? Anne neler söyledi?
Ee, fiyatlarını görmedim çünkü <laughs> internetten. Evet, aldık. Yani.
Peki size de döneyim. Biraz okul masraflarını konuşuyoruz. Ee, neler düşünüyorsunuz bir veli olarak?
Ya okul masraflarından ziyade zaten ekonominin hali belli. Ekonomi iyi değil. Ekonomi gün geçtikçe kötüye gidiyor. Ya inşallah düzelmesini bekliyoruz ama ufukta herhangi bir şey gözükmüyor.
Küçük bey de öğrenci mi?
O da öğrenci.
İki öğrenciniz var.
İki tane öğrenci var. Evet.
Peki bir tek e, yılbaşındaki bir e, alışverişle bitmeyecek. Yıl içinde de başka masraflar devam ediyor bir öğrenci için. Nasıl iki çocuk, iki öğrenci büyütmenin zorlukları neler sizin için?
Ee, çok zor tabii ki. Hele ki yani bir ailede bir kişi çalışıyorsa çok daha zor. Onun için hep söylüyoruz ama inşallah kulak verirler. Özellikle işte ekonominin, hayat şartlarının pahalılığı gün geçtikçe zorlaşıyor. Umarım düzelir.
Peki teşekkür ederim. Başarılar size.
Yaptınız mı okul alışverişi?
Evet, yaptık.
Neler aldınız?
Kitapları sipariş verdik, özel okulda okuyor. Ee, daha onu alamadık. elli bin lira gibi bir e, rakam çıktı. Defterlerini, kitaplarını aldık, defterlerini, kalemlerini, boya kalemlerini aldık.
Kaçıncı sınıf öğrencimiz?
İkinci sınıf.
E, devlet okulu düşünmedik mi?
Ee, özel bir durumumuz var, o yüzden dolayı. Ee, burslu okuyor özel okulda da. Yani kendi şartlarımızda değil, özel durumumuzdan dolayı. Burs.
Nasıl peki okul masrafları? Nasıl buldunuz fiyatları?
Çok fazla. Zaten kayıt ücreti ödemedik ama kitap ücretini ödüyoruz. Ee, çok yüksek.
Az önce kitap ücretleri için elli bin lira dediniz değil mi?
elli bin lira alamadık henüz, onu bekliyoruz, alacağız inşallah. elli bin lira ücretsiz diyorlardı ama öyle bir şey yok. Ücretli.
Peki şimdi alışveriş de bitmeyecek. Okul yani yıl içinde de e, bir öğrencinin masrafları devam edecek. Neler oluyor bir öğrenci için, e, ne gibi masraf kalemleri oluyor?
Birkaç ay öncesinden zaten telaşımız başladı. Her şeyimizden kısmaya başladık. Ne yapabiliriz? Ee, okul zamanına kadar ne biriktirebiliriz? Hala devam ediyor. Okul zamanında da bir sürü masrafı çıkıyor. Çıkmıyor değil. Etkinlik yapılıyor para, başka bir şey yapılıyor para. Tek başıma çalışıyorum. Özel durumumuzda bir eş kaybım var. Tek başıma çalışıyorum. Ee, o yüzden çok zor. Çok zorlanıyorum.
Örneğin beslenme desem, harçlık desem.
Onu veremiyorum. Özel okulda yemeği içinde oluyor Allah'tan. Ee, ama tabii yine de beslenme götürmek istiyor. O alışkanlığı ben de devam ettirsin istiyorum. Küçükken biz çünkü öyle yapıyorduk. Beslenme de götürüyor. Yük çok zor oluyor. Desteklerle idare etmeye çalışıyoruz.
Başarılar diliyorum. Hoşça kalın.
Evet, yaptık okul alışverişi.
Aha, neler aldınız?
Ee, okul kıyafeti, çanta, e, bütün okula gerekli her şey. Kırtasiye bir defterleri kaldı. Daha öğretmen belli olmadığı için. Sadece defterleri alacağız bir, bir tek.
Öğrencimiz kaçıncı sınıf?
Üçüncü sınıfa geçti. Ama bayağı fiyatlar artmış. Bayağı pahalı yani. E, üç tane çocuğu olan Allah yardım etsin.
Sizde kaç tane?
Bir tane.
Ne kadar tuttu bu saydığınız e, ürünler?
Beş bin civarı tuttu. Yani o da ekonomik fiyatta.
Ve daha eklenecekler de var bunun üzerine.
Tabii ki, tabii ki.
Ne düşünüyorsunuz bu fiyatları gördüğünüzde?
Enflasyon çok yüksek. Maaşlar çok az ama enflasyon gerçekten gıda, giyim yani hepsi çok yüksek.
Peki şimdi tek seferlik bu alışveriş de bitmeyecek. Ee, okul boy- boyunca masraflar sürecek. Neler oluyor bir öğrencinin masrafları neler oluyor?
Yani sınıf parası oluyor, sınıfa giderler oluyor. Onlar için para toplanıyor. Ee, artı bir de öğretmen e, ekstra kitap, yani hikaye kitabıydı, yardımcı kitap falan da isteniyor.
Devlet okulu değil mi?
Devlet okulu. Ama kitaplar yeterli gelmiyor.
Ve sınıfın ihtiyaçları için de para mı toplanıyor?
Tabii temizlemek, sınıfı temizletmek için bile para toplanıyor. Yani sınıfın çünkü temizliği tam anlamıyla yapılamadığı için e, ekstradan e, okul e, belli zamanlarda temizlikçi tutup yani baştan aşağı sınıf temizlenmesi gerekiyor çocukların sağlığı açısından. Onları da veriler karşılıyor.
Peki beslenme sorununu nasıl çözüyorsunuz?
Güzel soru. Beslenmede yani evden koyuyoruz, ne koyabilirsek koyuyoruz. Ama diyeceksiniz ki her şeyi çocuğun beslenmesi yeterli kadar herkesin bütçesi var mı? Hayır, yok.
Mesela bir öğrencinin e, beslenme çantasında neler oluyor?
Yani meyvesi olması gerekiyor, kuru yemiş olması gerekiyor. Ee, işte güne göre tost. Yani evden sağlıklı şeyler. Bir poğaça alıp bir meyve suyu koymakla çocuk sağlıklı olmuyor.
Bir günlük bir beslenme çantası ne kadar tutuyordur?
Tam teşekküllü koyarsan yüz elli iki yüz lira, iki yüz lira tutar.
Kaç yaşındasınız?
On bir.
Kaça gidiyorsunuz?
Altı.
Alışveriş yaptık galiba.
Evet.
Neler aldınız?
E, kıyafet.
Neler var o kıyafetler arasında?
E, sweatshirt aldık, hırka aldık, e, normal okul kıyafetini aldık. O şekilde.
Bir yıl mı giyeceksin bunları?
Yani bir yıl veya bir buçuk yıl giyeceğim.
Peki ne kadar tuttu bunların fiyatı biliyor musun?
Bir, bir nokta beş yüz tuttu. Çok çok tuttu.
Çok mu?
Evet.
Pahalı mı?
Çok pahalı.
Ne dedi anne?
Çok pahalı dedi. Normal iş yerinde çalıştığı parayı kıyafetlerime harcadı.
E peki kırtasiye e, alışveriş yaptınız mı?
Kırtasiyeleri daha yapmadık çünkü çok pahalıydı. Onları artık başka yerden alacağız.
Nelere ihtiyacın var mesela?
Defter, kalem, silgi onların hiçbiri yok, o yüzden onları alacağım.
Kitapların?
Kitapları devlet verecek, okul.
Peki ekstra öğretmen de kitap istiyor mu?
İstediği zaman e, zorunlu bırakmıyor, zorunlu bırakmadığı zaman da almıyoruz. Zaten akıllı tahtadan açıyor, oradan izliyoruz.
Seviyor musun okulu?
Evet, seviyorum çünkü evde sıkılıyorum.
Peki ne olmak istiyorsun?
E, büyüyünce halam ve babamın iş yerlerini devam ettirmek istiyorum. Modelist olmak istiyorum.
Peki başarılar diliyoruz o zaman sana. Teşekkür ederim. Kaç yaşındasınız?
on beş yaşındayım abla.
Lise öğrencisi.
Evet, onuncu sınıf.
Yaptık mı okul alışverişi?
Abla yapmaya devam ediyoruz da bu fiyatlarla artık nereye kadar yapılır bilmiyoruz. Ee, yani bir defter olmuş artık elli altmış lira bakıyoruz. En ucuzunu arıyoruz artık, en kalitesizini arıyoruz neredeyse. E yani kalemler desen e, kırk liradan başlıyor, yüze doğru gidiyor. En değersiz kalem bile elli altmış lira.
Nelere ihtiyacınız vardı bu yıl örneğin? Listenizde neler vardı?
Bu yıl listemiz abla, öncelikle zaten defter kalemler var zaten. Sonra çanta da gerekiyor. Çantalarda artık e, ağır kitapları taşıyamıyor doğru düzgün. Zaten e, bir onlar var. Sonra Su ihtiyacı oluyor insanların. O da o da var. Yemek ihtiyacı olur. Ulaşım ihtiyaçları olan var.
Peki bütün bu ihtiyaçlarınızı e, tamamladınız mı? Eksik kalanlar oldu mu?
Eksik kalan sadece bir kalem defterlerim kaldı. Onları da halledip yeni yıl.
Kitapları okul veriyor sanırım.
Kitapları okul veriyor. Ee, zaten e, gerektiğince çalışmak için kendimiz de alıyoruz.
Evet, ekstra kaynak alıyor musunuz siz?
Ekstra ben kaynak alıyorum kendime.
Öğretmenler mi tavsiye ediyor bunu?
Öğretmenler e, tavsiye etmiyor. Ben kendime göre ö- hocalara danışıyorum e, yasak olduğu için. Hocalara danışıyorum bana hangi kaynak böyle şey olur diye. Kendi aramızda yani hocalarla. Öyle öneriyorlar. Ben de önerdiklerinin içeriklerine bakıyorum kırtasiyede. Öyle bakıyorum kendime uygun olanını.
Peki teşekkür ederim.
Rica ederim.
Başarılar diliyorum size.